Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels, Wheels oynayacağız. Evet, artık yeni oyunlara başlıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, Happy Wheels'ten devam ediyoruz. Koca kadın ya, harbiden koca kadın. Başlayalım. Evet, şu anlamadım tam da. Nasıl iniyoruz aşağı? Ha. Ha. Stil güzeldir. Ne yapıyor? Açıyor herhalde. Evet, açıyor açıyor. Anlamadım dediğini. Gazla şoför. Nasıl ilerliyoruz? Nasıl ilerliyoruz? Ha. Bak adam ne yapıyor, tövbe yarabbim. Bak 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 bazı tuttuğum yer adam ne yapıyor? Hadi.
Oh God!
Oha, korktum. Vallahi billahi korktum ha. Başlar başlamaz ölen adam ya. Başlar başlamaz. V'ye basıyoruz. Hadi koş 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 koş. Hadi hadi ya, nereye gidiyoruz? Hmm. En iyisi ben şuradan bir çıkayım da Allah. Çünkü şu Open Stones, Open Stones diyorum o ayarlardan. Yukarı bu. Aşağı bu. Sağ. Şu sol, şu sağ. Da sol. Tamam. Yine devam. Başlıyoruz. Evet, Happy Wheels sonunda. Siz de ya nasıl oynandığını yazın ya. Nitro da. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Allahu Ekber. Nitro. Dıt dıt dıt.
Ne yapıyoruz oğlum biz ya? Dur dur. Al işte nereye düştük. Hayır. Dia. Oh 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 oh. Şimdi resmen biz burada sıkıştık o zaman. Help me! Help me! Dur bir daha yapalım, olmadı çünkü. Bir daha yapalım, olmadı çünkü. Allahu Ekber! Oha, araba çok sıkıştı. Pepsi yazıyor. İçme içme, bunlar hepsi zararlı. Allah Ekber, Allah Ekber. Hayır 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 man. Bodoslama. İyi. Bizim adam nerede? Aa! Bizim adama bakın. Bizim adama bakın. Aa, kolu kapalı. Al işte. Hadi yürü yürü, sen gel, sen devam et. Hı, ilerlersin buradan. Al, sürmüyorsun arabayı bile, sürmüyorsun. İyi, biraz daha ezelim. Oh. Aa, aşağıda araba var. Ne biliyoruz mu oraya? Ne biliyoruz mu oraya? İnanmıyoruz. Aa, ben buraya niye bastım ya, neyse. Allahu Ekber, bas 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 bas. Ne diyor? Bas bas bas. Şahsen ben yani ben bu oyunun amacını anlamış değilim. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Bas bas. Bak arkadan da nitro geliyor. Allah Allah Allah, dikkat et, dikkat et. Üsttekini ezebiliyoruz mu? Ezebiliyoruz o zaman da ben öyle. Daha vallahi bile ekmek musab çarpsın daha yeni indirdim ya. Biri ver. Bak adam silah tutuyor. Sıkma. Tivo, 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 tivo. Ya oğlum sen uzun yaşamazsın. Nitro.
Şu an aşağıda hiçbir şey gözükmüyor. Hayır, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Oraya. Geri geri geri. Şunu çarp çarp. Hayır. Çok güzel yerlerdeydim. Para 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 para. Allah Ekber, tutmayın beni. Tutmayın beni. Tutmayın beni. Allah Allah Allah. Neyin kafası be. Neyse evet arkadaşlar. Evet, bu, bu videolar böyle kısa kısa olacak. Fazla fazla çekemeyeceğim. Evet arkadaşlar, iyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.